Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Aşure yapıyoruz. 3 su bardağı aşurelik buğday, 1 su bardağı kuru fasulye, 1 su bardağı nohut. Bunları güzelce yıkayıp bir tencereye koyuyoruz ve üzerlerine kaynar su koyup akşamdan sabaha bekletiyoruz. Sabaha kadar bekleyen nohut, buğday ve fasulyemizi kaynatıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı üzüm, 1 su bardağı incir, 1 su bardağı kayısıyı küçük küçük doğruyoruz. Haşlanmış olan nohutu, kuru fasulyeyi, buğdayın içine ilave ediyoruz. Hepsini birlikte büyük bir tencerede üzerine kaynar su döküp kaynatmaya başlıyoruz. Bu arada buğdayın suyunu muhakkak dökelim arkadaşlar. Kararmasına sebep oluyor. Diğer tarafta incir, kuru üzüm ve kayısımızı küçük küçük doğradıktan sonra küçük tencerelere alıp üzerlerine kaynar su döküp 5 dakika kadar kaynatıyoruz. Kayısımızı kaynadığı suyuyla birlikte, üzümümüz kaynadığı suyuyla birlikte ama incirimizi süzerek, suyunu atarak aşuremize katıyoruz. Çünkü kararmasına sebep oluyor. Hepsini kaynatıp güzelce birbirine yedirdikten sonra 4-5 tane karanfili suda kaynatıp üzerine ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde 1 su bardağı şeker. Çünkü koyduğumuz diğer malzemelerde de şeker oranı var. 1,5-2 su bardağı kadar şekeri ilave ediyoruz.